Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine tek renk kullanarak kum boncuklu harika bir model çıkarttım. Gerçekten çok zarif, çok kolay oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelime geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Hepinizden desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızla da destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi hemen ip numaramızla başlayalım. Yazmamla birebir aynı olan Altın Başak yirmi üç numara, gerçekten çok güzel boncuk mavisi gibi bir mavimiz var. Bir de dediğim gibi beyaz kum boncuk kullandım. Tığım yirmi bir numara. Altı battısını üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstermek istiyorum. Gerçekten çok kolay, çok kibar oldu. Hiç zorlanmadan yapabileceğiniz harika bir model. Aynı iğne oyası gibi duruyor hanımlar. Gerçekten çok hoş oldu. Bir model çıkartmaya çalışırken bu model çıktı ortaya. Gerçekten bu daha güzel oldu. Diğer modeli de göstermek isterdim ama başka bir telefon olmadığı için sizlere gösteremiyorum. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. Gerçekten ben çok beğendim hanımlar. Hem farklı oldu hem de gösterişli bir model. Benim gibi değişik, farklı model seven hanımlar için yapabileceğiniz harika bir tığ oyası. Aynı iğne oyası gibi duruyor gerçekten. Bakmaya doyamıyorum. Gerçekten çok güzel. Dediğim gibi yapılışı da çok kolay. Hemen ilmeğimi ilmeğimi yaptım.
Tığımı bir kez doladım. Herhangi bir tığ battısının içinden giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi buraya üç tane boncuğumu alacağım. üç boncuğumu sabitledim. Tığımı bir kez doladım. Aynı tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıkarak bir trabzan daha oluşturdum hanımlar. Hemen şöyle bakalım. Burada zincir çekmemişim herhalde hanımlar. Şimdi şöyle küçük bir örümcek yaptıktan sonra tığımı yine bir kez doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bu şekilde yine bir zincir. üç boncuğumu aldım, sabitledim. Şöyle çeviriyorum, tersine bir doladım. Aynı tığ battısının içine girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Yine örümcek. Örümceğimi yaptım. Bir doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından yine girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir zincir. üç boncuk. Bir doluyorum. Yine aynı tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Örümcek yapıyorum. Bir doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir zincir, yine üç boncuk. Bir doladım. Aynı tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Yine örümcek yapıp bu şekilde birinci sıramızı tamamlıyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi hemen şuraya bir zincir çekip ipimi keselim.
Yine yeniden ilmeğimi yaptım. Hemen buradaki üç boncuğumun hemen sağ köşesinden aradan giriyorum. Şuradan girdim hanımlar. İlmeğimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Diğer taraftan burayı kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. altı zincir. üç boncuğumu alıyorum. Sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir ve şuradaki hemen sağ taraftan giriyorum. İki boncuğun arasından kapattım. bir, iki, üç zincir. Diğer iki boncuğumun arasından girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. üç boncuğumu aldım, sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Diğer boncuğumun kenarından kapattım. Yine üç zincir. Diğer taraftan kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. üç boncuk sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Diğer taraftan kapattım. Yine üç zincir. Bu şekilde ikinci sıramızı da yapıp tamamlıyoruz. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Gerçekten çok farklı, çok güzel oldu. Ütülenince gerçekten daha güzel duruyor. Şimdi böyle durduğuna bakmayın. Ütülerken de bu şekilde zincirlerini yukarıya doğru çekerseniz daha dik dik duracaktır. Şöyle göstereyim. Gerçekten hem farklı hem çok kolay hem de zevkle yapabileceğiniz harika bir model oldu hanımlar. Her renge de çok yakışır.
Ütülerken de üzerine tülbent koymanıza gerek yok. İstiyorsanız koyabilirsiniz hanımlar. Bazı ütüler e, yemeniyi, oyayı yakabiliyor. O yüzden işinizi garantiye alarak üzerine bir tülbent koyup ütüleyebilirsiniz. O kadar emeğiniz de boşa gitmemiş olur. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.